Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte bal kabaklı, tahinli magnolia hazırlıyoruz. Lezzetli, güzel bir sütlü tatlı olacak. Bal kabaklı magnolia için ilk önce bal kabağını hazırlamak istiyorum. Bal kabak kısmı için 1,5 kilogram bal kabağı yeterli gelecektir. İlk önce bal kabaklarının kabuklarını ve iç kısımlarını temizledikten sonra dilimlere kesiyorum. Eğer ki evde pişmiş bal kabağınız var ise onu kullanabilirsiniz. Yok ise doğrayıp pişirerek hazırlayabilirsiniz. Benim yapmış olduğum gibi. Dilimlere kesmiş olduğum bal kabaklarını tencereye yerleştiriyorum. 1,5 kilogram bal kabağını tencereye koyuyorum. Bal kabağını tencereye koyduktan sonra üzerine 2 su bardağı toz şeker ekliyorum. 1,5 kilogram bal kabağına 2 su bardağı yeterli geliyor. Vaktiniz var ise bu şekilde hazırlayıp kapağını kapatarak akşamdan bir gece hazırladıktan vaktiniz var ise bu şekilde hazırladıktan sonra tencerenin kapağını kapatıp bir gece dinlendirmenizi öneririm. Akşamdan bu şekilde şekere yatırıp bir gece bekletirseniz çok daha güzel olacaktır. Eğer vaktiniz yok ise şekerini koyduktan sonra üzerine 1 su bardağı su ilave ediyorum ve ocağa götürüp kabaklar yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Kaynamaya başlamasını bekliyorum. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte tamamen yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Çok güzel kaynamaya başladı. Bu aşamada artık ocağın altını kısıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Tamamen yumuşayıncaya kadar klasik kabak tatlısı yapar gibi pişiriyoruz. Kabaklar çok güzel bir şekilde pişti, yumuşadılar. Şöyle çatal batırarak kontrol ediyorum ve kıvamı gerçekten çok güzel. Şimdi artık soğumaya bırakıyorum ve magnolia kremasını hazırlayacağım. Magnolia kreması için ilk önce tencereye 1 su bardağı toz şeker koyuyorum. 2 tepeleme yemek kaşığı un ilave ediyorum. 2 tepeleme yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Çırpıcı yardımı ile karıştırıyorum.
Malzemeleri karıştırdıktan sonra üzerine yavaş yavaş sütünü ilave ediyorum. 5 su bardağı sütün yarısını ekliyorum. Çırpıcı ile karıştırdıktan sonra geri kalanını ilave edeceğim. Yarısını eklediğimizde bir tane de yumurta sarısı ekliyorum. Bu şekilde daha güzel karışıyor ve artık kalan sütü üzerine ilave ediyorum. 5 su bardağı süt tam denk geliyor tarifimiz için. Karıştırdıktan sonra ocağa koyup pişmeye bırakıyorum. Bu aşamada sürekli karıştırarak kaynayıp kıvam alıncaya kadar pişiriyorum. Artık kıvam almaya başladı. Kaynamaya başladığında bir paket vanilin ekliyorum aroma vermesi için. Bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Yağ eriyinceye kadar karıştırarak pişirme işlemine devam ediyorum. Yağ eridikten sonra ocaktan alıp soğumaya bırakıyorum. Krema soğuduktan sonra artık servise hazır. Gördüğünüz gibi ben kuplara servis yapıyorum. Kreması soğuduktan sonra bir paket süt kreması ve 2 yemek kaşığı tahin ilave edip çırpıyoruz. Daha sonra da klasik Magnolia'da olduğu gibi bisküvi, muhallebi, bal kabağı, tekrar muhallebi, tekrar bisküvi kat kat bu şekilde hazırlıyoruz. Gördüğünüz gibi harika görünüyor. En üstüne de bir miktar tahin gezdiriyorum. Burada çırpma aşaması gözükmemiş arkadaşlar. Lütfen söylediğim gibi siz çırpma işleminde yapıp hazırlayın kremanızı, magnolia kremasını. Üzerine bakın gördüğünüz gibi son olarak tahin ve ceviz koyuyorum ve afiyetle yemeğe hazır. Kreması çok lezzetli, hepsi harika, enfes bir tatlı oluyor. Şöyle yakından size göstermek istiyorum bal kabaklı magnolia'nın görüntüsünü. 9 adet magnolia çıkıyor hazırlamış olduğumuz ölçülerden. Söylediğim gibi krema soğuduktan sonra süt kreması ve tahinini ilave edip güzelce çırpmamız gerekiyor. Daha sonra da klasik magnolia'da olduğu gibi kat kat koyuyoruz. Şimdi hemen sizler için küçük bir doku testi yapmak istiyorum ve videomu sonlandırıyorum. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.